Kameralar kapalı. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Alttan beş on tane çıkar. Alıp yapalım. Alıp yapalım.
İksir başlama yine bak. Diyeceksin değil mi?
Deneyeceğim.
Pardon. Hem iksir.
Efendim?
Hani e, üç demiş.
Rabbim hepimizin umudunu canlı ve diri tutsun. Gelecekle ilgili umutlarımız hep güzel olsun. Şimdi dün bugüne geldi. Kültür anlamında dünü bugüne taşıdık. Bugünü de bugünkü bu güzel hatıraları inşallah geleceğe aktaracak olan çocuklarımız. Bu güzellikleri gelecekte yaşatacak olan çocuklarımız. Eğer sizler onların elinden tutup buraya getirmemiş olsanız bu kültürün devamlılığı sağlanamaz. Ee, yani sadece çocukları gezdirmeye getirmiş değilsiniz. Aynı zamanda kültürümüzün, bugünümüzün geleceğe aktarılmasına da katkı vermiş oluyorsunuz. Kanlıca'nın kültürünün oluşmasında, bugüne ve geleceğe aktarılmasında şu karşıda ve arka tarafımda gördüğümüz yoğurtçu arkadaşlarımız var ya, onların çok ama çok büyük katkıları var. Bu etkinliklerle yoğurtçuluğun, yoğurdun, üretimin, bereketin Beykoz'umuzda, özelde de Kanlıca'da devam etmesini sağlamış oluyoruz.
Düştüm yarın peşine, düştüm yarın peşine, düştüm yarın fena. Köyümün güzeli yüreğimine. İstanbul'da kalmışım, İstanbul'da kalmışım, İstanbul'da kalmışım. Ben bu.